Kahkaha reçetesi mi? Evet, kahkaha reçetesiyle beraberiz. Her güne bir tutam, bir doz kahkahaya var mısınız? Kahkaha yogası mı? Kahkaha yogası hiçbir neden olmadan nefes çalışmaları, ritimler, müzikle bedenimizi hareketlendirdiğimiz çocuksu oyunlarla mış gibi atılan kahkahaları gerçeğe dönüştürdüğümüz, böylelikle yaygınlaşan kahkahalarla vücudumuzun rahatladığı, yaşam kalitemizin ve nefes kalitemizin arttığı, bedenimizin oksijene ne kadar ihtiyacı varsa kahkahaya da ihtiyacı var. Her güne bir kahkaha dozu koyalım hadi. Biraz sonra yapacağımız kahkaha yogası egzersizlerinden sonra da yorumlarda her gün buluşalım sizlerle. Dediğim gibi attığınız tüm kahkahalar bütün bedeninize, bütün organlarınıza nefes aldıracak. Evet, kahkaha reçetesini yazdık. Peki nasıl uygulayacağız? Her gün bir kahkaha yogası egzersizi yapalım lütfen. Ve sonunda da bakalım neler oluyor. Yorumlarda buluşabiliriz. Hatta Instagram Mutlu Kahkaha Akademisi'nde yorumlarda veya DM'den bize ulaşabilirsiniz. Buyurunuz efendim. Yavaş yavaş ben her güne bir tutam kahkaha atıyorum. Lütfen siz de tutun. Ne haliniz varsa şen gülün. Evet, başlıyoruz. Kollarımız rahat, bacaklarımız rahat. Şu kollarımızı şöyle bir rahatlatalım, evet. Bir de bu tarafa doğru yapalım. Evet. Hep beraber nefesle kahkaha yapacağız. Burnumuzdan derin bir nefes alalım. Nefesimizi tutalım, tutalım, tutalım. Sadece nefesimizi tutalım. İçimizde her ne varsa kahkahayla dışarı atalım. Ama önce sağ kolla. <laughs> Tekrar derin bir nefes alalım. Nefesimizi tutalım. <laughs> Tekrar nefesimizi tutalım, tutalım, tutalım. <laughs> Kahkaha yogasının temeli çocuk sevinci. Hadi hep beraber ellerimizi şöyle bir sevinç yapalım. Ey, ey. <laughs> Namaste diyerek birbirimize biz olmayla merhaba diyelim. Tekrar. Ey, ey, ey. <laughs> Hayatta her şeyi temizliyoruz. Evimizi temizliyoruz. Birçok şeyi temizliyoruz. Hadi gelin öfkeye dair, her olumsuz duygumuza dair beynimizi şöyle güzel bir temizleyelim. Hazır mıyız? Evet. Şöyle önce beynimizi şöyle bir tutalım. Ho, ha, ho. Ho, ha, ho. Hadi gelin her şeye rağmen öfkemize, kızgınlıklarımıza, bugün, yarın, dün her ne olduysa onlara bir kahkaha atalım ya da kızgınlıklarımızdaki işaretimizle kahkaha atalım. Nasıl mı yapalım? Evet, işaret parmağımızı şöyle bir yapalım. Diğerinde <laughs> Hayatta hep mükemmel olmaya çalıştık, değil mi? Hatta mükemmelliyetçiyim deyince biraz da gurur duyduk. Oysa ki o mükemmelliyetçi olmak bizim sevincimizi ve neşemizi aldı. Hadi gelin hep beraber bir muhteşem olalım mı? Şöyle öncelikle kendimizi bir gösterelim. Ben muhteşem bir insanım. Minicik bir hatam var. Onu da kahkahayla kapatıyorum.
Bir kapı kapanırsa bir kapı açılır mı? Evet. Olanda bir, olmayanda bin hayır vardır. Biz KK'cılar ne diyoruz biliyor musunuz? Bir kapı kapanırsa bin kapı açılır. Hadi şöyle ellerimizi şöyle bir yapalım. Kapalı kafaları bir hissedelim. Lütfen beni takip edin. Ho, ha, ho, ha, ho, ha, ho, ha, ho. Hadi gelin şimdi beraber neşe içeceği içelim. Nasıl mı? Sağ baş parmağımız hayallerimiz olsun. Sol baş parmağımız o hayallerin gerçek hali olsun. Önce bir hayallerimize gülümseyelim. Sonra da gerçekleşmiş haline bir gülümseyelim. Sonra bunları karıştıracağız. Engelleri yummy ile dışarı atacağız ve içeceğiz. Hazır mıyız? Ho ho ho, ha ha ha, hi hi hi, yummy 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 yummy.